Milyonlarca emeklinin beklediği Ramazan Bayramı ikramiyesinde tarih netleşti. Sosyal Güvenlik Kurumu ödemelerin bugünden itibaren başlayacağını duyurdu. Emekliler bu yıl Ramazan Bayramı'nda 4000 lira tutarında ikramiye alacak. Bayram ikramiyeleri ilk turda 3000 lira olarak hesaplara yatırılacak. İkramiye tutarının yükselmesine yönelik teklif meclisten geçtikten sonra resmi gazetede yayımlanacak. Ardından fark tutarının ödemesi yapılacak. SSK kapsamında maaş alan emekliler için ödemeler 3 gün sürecek. Tahsis numarası 17, 18, 19 olanlar bugün, 20, 21, 22 olanlar yarın, 23, 24, 25, 26 olanlarsa çarşamba günü ikramiyelerini alacak. Bağkur kapsamında ödemeleri olanların 27 Mart, emekli sandığı kapsamında olanlarınsa 28 Mart tarihinde yapılacak.